Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toyota Avalon'un güvenilirliği ve yaygın sorunları hakkında konuşacağız. Bu videoda, Avalon'un güvenilirlik derecelendirmesine, yaygın sorunlarına ve bu sorunların nasıl önlenebileceğine bakacağız. Ayrıca, Avalon'un uzun vadeli sahip olma maliyetini de ele alacağız. Siz de Toyota Avalon'un güvenilirliği ve yaygın sorunları hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, lütfen videoyu izlemeye devam edin. Toyota Avalon, genel olarak güvenilir bir araba olarak kabul edilir. J D Power tarafından beş üzerinden dört virgül beş puanla çok iyi olarak derecelendirilmiştir. Ayrıca Consumer Reports tarafından da yüksek güvenilirlik puanları almıştır. Ancak her araba gibi Toyota Avalon'da da bazı potansiyel sorunlar olabilir. Bu sorunlar, model yılına ve sürüş alışkanlıklarına göre değişebilir. Bazı Toyota Avalon modellerinde, arka cam güneşliğinin düzgün çalışmadığı veya tamamen bozulduğu bildirilmiştir. Bu sorun, güneşliğin mekanizmasındaki bir arızadan kaynaklanabilir. Bazı Toyota Avalon sahipleri, hoparlörlerden gelen çarpık ses veya bilgilence sisteminin donması gibi sorunlar yaşamıştır. Bu sorunlar, yazılım veya donanım arızalarından kaynaklanabilir. Bazı Toyota Avalon sahipleri, vites değiştirirken sorun yaşadıklarını bildirmiştir. Bu sorun, şanzımandaki bir arızadan kaynaklanabilir. Genel olarak, Toyota Avalon güvenilir bir araba olarak kabul edilir. Ancak, her araba gibi, bazı potansiyel sorunlar olabilir. Bu sorunlar, model yılına ve sürüş alışkanlıklarına göre değişebilir. Bir Toyota Avalon satın almayı düşünüyorsanız, satın almadan önce araştırmanızı yapmanız ve olası sorunların farkında olmanız önemlidir. Bu bilgiler, genel bir bakış sağlamak içindir ve tüm Toyota Avalon modelleri için geçerli olmayabilir. Belirli bir Toyota Avalon modelinin güvenilirliği hakkında daha fazla bilgi edinmek için, bir Toyota bayisi veya bağımsız bir tamirci ile görüşmeniz önerilir. Evap buhar kartuşu, yakıt buharının atmosfere salınmasını önleyen önemli bir emisyon kontrol sistemidir. Arızalı bir evap buhar kartuşu, aşağıdaki gibi sorunlara yol açabilir: Motor arıza ışığının yanması, arızalı bir evap buhar kartuşu motor arıza ışığının yanmasına neden olabilir. Yakıt ekonomisinin düşmesi, arızalı bir evap buhar kartuşu, yakıt ekonomisinin düşmesine neden olabilir. Artmış emisyonlar, arızalı bir evap buhar kartuşu, aracın emisyonlarının artmasına neden olabilir. Bazı Toyota Avalon modelleri, ani hızlanma sorunları bildirilmiştir. Bu sorun, gaz pedalının yapışması veya elektronik gaz kelebeği kontrol ünitesinin, E T C, arızalanması nedeniyle oluşabilir.
Ani hızlanma, ciddi bir güvenlik riski oluşturabilir. Motor teklemesi, aracın motorunun düzensiz çalışmasına neden olan bir durumdur. Motor teklemesi, aşağıdaki gibi sorunlara yol açabilir: güç kaybı, motor teklemesi, aracın güç kaybetmesine neden olabilir. Yakıt ekonomisinin düşmesi, motor teklemesi, yakıt ekonomisinin düşmesine neden olabilir. Artmış emisyonlar, motor teklemesi, aracın emisyonlarının artmasına neden olabilir. Oksijen sensörü, egzoz gazındaki oksijen seviyesini ölçen önemli bir sensördür. Arızalı bir oksijen sensörü, aşağıdaki gibi sorunlara yol açabilir. Motor arıza ışığının yanması, arızalı bir oksijen sensörü, motor arıza ışığının yanmasına neden olabilir. Yakıt ekonomisinin düşmesi, arızalı bir oksijen sensörü, yakıt ekonomisinin düşmesine neden olabilir. Artmış emisyonlar, arızalı bir oksijen sensörü, aracın emisyonlarının artmasına neden olabilir. Bazı Toyota Avalon modelleri, kaymış boya sorunları bildirilmiştir. Kaymış boya, aracın görünümünü etkileyebilir ve ayrıca paslanmaya neden olabilir. Bazı Toyota Avalon modelleri, motor yağ kaybı sorunları bildirilmiştir. Motor yağ kaybı, motor hasarına neden olabilir. Rölanti hava kontrol valfi, motorun rölantide çalışmasını düzenleyen önemli bir valftir. Tıkanmış bir rölanti hava kontrol valfi, aşağıdaki gibi sorunlara yol açabilir. Zor çalışma, tıkanmış bir rölanti hava kontrol valfi aracın zor çalışmasına neden olabilir. Dengesiz rölanti, tıkanmış bir rölanti hava kontrol valfi, aracın rölantide dengesiz çalışmasına neden olabilir. Artmış emisyonlar, tıkanmış bir rölanti hava kontrol valfi, aracın emisyonlarının artmasına neden olabilir. Toyota Avalon, genel olarak güvenilir bir araçtır. Ancak, yukarıda belirtilen sorunlar, bazı Avalon modellerinde bildirilmiştir. Bu sorunların farkında olmak ve aracınızda herhangi bir sorun belirtisi görürseniz bir yetkili servise başvurmak önemlidir.